Biz böyle arkadaşlar birlikte yapacağım bugün Minecraft Survival yükseliyoruz. Map'in adı. Şöyle yukarı çıkayım. Selam helva bilmem. Ortaya gidip inşallah taş kılıç çıkar. Sonra balta malta alıp adamlara direkt alacağım. Yani öldürmeye çalıştım adamları. Şöyle çıkmadı. Demir pantolonu da biz alamadık zaten. Evet olsun. Şurada chest mi var? Chest yok lan. Lan chest. Hop, tiyurtu çıktı ya. Sanki kötü bir şey çıktı da tiyurtu çıktı ya. Şöyle gidip şuradan kılıç çıksın ya. Yok, kılıç falan yok ki adamlar alalım. Balta çıktı. Bu baltayla yani adamlar vursam herhalde işlemez. Şöyle. Adam yok mu adam? Adam yok mu lan adam? Adamın taş kılıcı var. Benim setim iyi. Dengelenir herhalde. Adamı tahta baltayla kovalatıyorum. Adam benden kaçıyor. Golden Apple yemiş. Bana da mız geldi lan birden. Ne oldu öyle? Şu gel lan buraya sen. Gel abi. Senin taş kılıcın benim taş kılıcım artık. Kardeşim öleceksin yani eninde sonunda. Abi. Şu chest'i aç hemen. Şöyle ya adam dalsa belki de blokitlen beni alabilir. Yani ama adam dalmıyor. Kaçmayı tercih etti. Yani kaçmak demek ölmek demek. Yani Cengiz Han'dan düşünün yani. Savaştan kaçarsınız ben sizi öldürürüm. O da kaçtı, ben onu öldürdüm yani. Yani kendi kill çekmesi lazım savaştan kaçtığı için. Yani öyle de öldü, böyle de öldü. Belki beni alabilirdi çünkü taş kılıcın yani değeri 5, onun da 3 yani alabilirdi dalsaydı ama dalmadı. Korktu. Korkak. Şöyle buradan da taş kılıç çıktı şimdi. Bir tane diamond'ımız var. Şunu şöyle 5 tane şöyle yemeği de al. Şurada şey set var. Güzel setli. Abi kaçma yani. Tamam sana birazcık setim iyi olabilir ama yani kaçma yani. Kaçma, kaçma yani. Yani kaçma. Bak bak. Bak hemen kaçmayı deniyor. Adam beni gördü. Hala item atmaya başladı yani. İnsan bir savaşır yani. Bir insan öldürmeye çalışır. Ne kadar da korkaksınız. Şöyle şunu yakacağım da FNS yapalım hemen bir tane.
Şurayı yaksak yeterli olur. Bakıyorum. Başka 6 kişi kalmış. Şurada da adam var. Bunu da hemen kill yapak, öldürek. Çı çı çı. Hop çı çı çı. Şöyle. Adam iyi makro basıyor ha. Adam iyi makro basıyor. İyi makro. İyi makro. İyi makro. Bakın yani iyi makro adamın hayatını kurtarıyordu yani. Setim iyi olmasaydı adam beni öldürecekti. Bir de mouse'u döndürüp blok hit yapıp vuramadım. Yani adam da makroydu yani. Kafası dönüp şöyle şöyle vuruyordu. Şunları şuraya atıp gideceğim. Bir tane de golden apple varmış. Sağ olsun. Şurada adam gördüm galiba. Yok mu burada adam? Bakıyorum. Şuralarda bir yerlerdeydi ya. İsim görür gibi oldum. Yok adam. Başka nerede adam bulabilirim? Şöyle bakalım. Yok ya, buralarda yok. Ortaya gidelim. Demir kılıç yaparız bari. Ya adam arıyorum ama adam yok. Abi görür gibi oluyor hep. Görür gibi oluyorum en azından. Ortada da yok galiba. Ortada da yok, of. Şöyle bakalım. Şuraya ok atmışlar. Bakıyorum, hiç kimse gelmiyor. Şöyle bir tane daha diamond'ımız olsaydı şey yapardık. Adı neydi onun? Adı neydi onun? Diamond kılıç. Bakalım, adamlar yok hala. Adam arıyorum. Adam yok mu? İki adet adam siparişi verelim. Aha da adam. Gel bakalım, adam mısın sen? He, adam mısın? Abi kaçma, adam değilmiş. Adam değilmiş. Adam değilmişsin sen. Adam değilmişsin. Adam değilmişsin. Farkı açıyoruz ama böyle. O da bana ok atıyor. Adamı vurduk. Şöyle yanına gidelim şimdi. Çat. Çat. İki tane daha vurduk. Adamın ortası ne kadar da büyük. Bir yolladı bana kadar geldi. Adam bizi yakacak büyük ihtimal. Hop, GG Katniss.
Şöyle haşlanmış patatesimizi de yiyelim. Yani bize ihtiyacımız olan bir şey yok. Şuraya atalım itemleri. Şöyle şunu at, şunu birleştir. Şöyle at hepsini. Şöyle şunun yerine şunu dağıt. Şunlar kalsın, şunu dağıt, şunu kalsın. Şunu da şuraya koy. Şimdi bir tane adam kaldı deathmatch için. Sadece bir kişi. Bir kan aranıyor. Abi adamlar nerede ya? Nerede? Birazcık adam olun. Benim adım ne lan? Chat'te bir şey yazmak yok da. Benim adım ne ki? Çok merak ettim şu an. Adım Galite. Galite. Çünkü kafam var. Şu tapta. Aha. Buldum seni. Gel bakalım, adam mısın sen? Bakalım adam mısın sen ha? Bakalım bakalım bakalım, hop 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 hop. Hop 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 hop. Bize FNS MNS işlemez bu aslanım. Ayık ol. Şöyle adamın aldık adamı. Şu diamond kılıcımızı da yapalım. Bir tane şuraya. İnşallah arkadan adam gelip de beni arkadan düdüklemez. Adamın hiç çakmak taşı yokmuş ya, ne kadar da fakir. Bakalım var mı? Bu nasıl ok yapmayı düşündü ki? Diamond kılıç zaten varmış. Diamond kılıç zaten varmış ama biz tekrardan yaptık. Fazladan zarar gelmez. Tamam şimdi ne yapalım, adamı bulmaya çalışalım yine. Belki buluruz, belki öldürürüz. Video hemen biter, deathmatch'siz. Ben olsam kill çekerdim yani. Benim gibi bir adam karşısında. Benim gibi bir pro yani Batu Reis Official adım. Gerçek adım. Şu Golden Apple'ı böyle gömelim. Şimdi gel bakalım sen. Hop çat. Bu adamı sadece Katniss çekerdim ama yani sadece okla öldürürdüm. Ama okumaz. Böyle 30-40 tane olsaydı. Okun iki tane adamla lag oldu. Ya da bende oldu. Ya da serverda oldu. Şöyle adama oklarımızdan 11 tane vardı, hala bitmedi. Yani bir stick daha var herhalde. Aynen. Bir stick daha varmış. Bir stick tane. O adamı oltayla öldüreceğim. <laughs> Haha. Şey hop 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 hop.
Hop hop hop. Abi tamam, ciddiye alalım artık. Gel bakalım. Tamam, GG oldu adam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka görüşmek üzere. Bay bay.